Çıkarsınız vallahi çağırınca.
Ben gelmem abi, söyledim bak.
Yapmayın şu var bilmem ne var demeyin.
Duydun mu Ayhan abi? Sen beni duyuyor musun abi? Benim her söylediğimi sen yanlış anlıyorsun ama.
Ne diyorsun lan söyle.
Diyorum ki o adamlarla klan savaşı yapmayın.
User joined your channel.
Niye?
İşte görürsün niyesini, git yap abi.
Pek maşallah.
Git yap abi. Ondan sonra tekrar konuşuruz.
Niye?
Aa, İrfan abiye sorun, İrfan abinin fikrini alın. Sniper Ayhan buradaysa ona sorun, küfür etsin size direkt.
Benim silahım yok ama ya.
Neyle alakalı konuşuyorsunuz lan? Ben içeri daha yeni girdim.
Bende en ezik sniper var. Yani iş
Gorcay, sen hala oyundasın.
Bitmek üzere, sona geldik, helikoptere bineceğiz.
Görev mi yapıyor?
Aşağıya.
Evet.
Nasıl kalıyorum ya be?
Geliyor bak. Bahadır. Geldi.
Bomba
Yalnız geçen bir PvP maçına girdim burada şeyde serverda.
Hemen orada kesiyor bak. Solunda. Bak adam vurdu tam
base'den elinde bıçakla herkesi öldürüyordu ya, çok iyi.
Evet.
Görev başarısız. Takımımız ağır zayiat aldı.
Yarasın tosunuma.
Dedim yani bu oyunun PvP'si başarılı.
Stratejik hedef bölgeleri savun. Round başladı.
Fark ettim ses verdim.
Evet. Senin ben anti personel koyacağın yere, senin elit bot almayan ortalıkta gezen ayağına. Ulan bugün bondisi.
Neymiş bu helikopter hala gelmedi ya.
Round bitti. Düşmanı etkisiz hale getirdik.
Direkt ha.
Stratejik hedef bölgeleri savun.
Ben de vurdum da kafalara denk geldi ama senin.
Round başladı.
Ben de yok ki abi. Yok hiç olmadı.
Kafana.
Hadi be.
Load alıyorum, bindim geliyorum.
Fark ettim. 7'ye 1 hemen değişti bak.
Demek ki bundan sonra Yasin'i videosuz oynatmıyoruz.
Beni niye kaldırdın ya?
Hangisini açıyorsun bari? Yani ayım açmadığım belli de ne açıyorsun? Makro mu açıyorsun?
Orcay helikopterde mi kaldınız?
<laughs>
Yok, yükleme ekranındayım. Bindim geliyorum.
Hareketlere bak.
Ne kötü bilgisayarım varmış ya.
Vallahi ben de anlamadım ya. Güzel dedi ama hiç sıfır.
Wooden PC ya.
Vallahi billahi hiç. Alaaddin abiye gittiğimde SSD'yi oradan hacılayı vereceğim ya, ne yapayım? Anca o beni kurtarır.
Bomba kuruldu.
Ayhan ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Ne oldu? Ne yapıyor? Yapıyor musunuz?
Şimdi şeydeler.
Davet edin. Geleyim.
Oyundalar, bitsin. Soracağım bakalım.
Baron kim bu?
İrfan abi. Bir sus bir be. Allah'ını seviyorsan sus ya. Allah Allah. Başımı ağrıttın 2 dakikada ya. <laughs> Ya şu Yasin'i muteleyim de.
Muteleyim o zaman, ne yapayım kendime?
Yasin.
Yok, Yasin'i mutele yeter.
Harbi diyorum Yasin seni.
Ama o gün gerçekten hiç konuşmadın ya.
Evet, beşinci kim?
Beşinci kim Yasin gelmeyecek mi?
İyi geceler kardeşim.
Geri bekliyoruz.
Ha tamam.
Abi ben seve seve A04 çekip satabilirim hemen oyunu.
İlker bekliyoruz o zaman, gel.
Hayır hayır.
Stratejik hedef bölgeleri savun.
0'a 4 gidiyorum hacı.
Bahane arıyor, bahane çıkmış.
Bahane arıyorum tabi lan. Görkem'in çarla gireyim bari de.
F12 bas, F12. Taba basıyorsun, F12'ye basıyorsun.
Korçay sen sniper ol ya.
Altına kalıyor.
User disconnected from your channel.
Dur şu KG'yi düzelteyim.
Ne olacak? Nasıl kadro?
Ömer sende dirilme var mı ya?
Benim var.
Alaaddin abi sende var mı dirilme?
Var.
O zaman ben medik olayım ya.
Senin silahın var mı? Neyin senin silahın var?
Benim mi?
Vurdu, gol oldu.
Görev Takımımız A sahaya saldı.
Benim sniper'da silahım yok. Almadım ben.
E tamam işte diyorum, Medik'te silahın var mı?
Stratejik hedef bölgeleri savun.
Bir tane pompalım var.
Yani iyi bir şey satın almış bir şey mi yoksa oyunu pompalı mı?
Ya baskında şey, Medik'te silah önemli değil. Can basacaksın sadece sen.
Ben basarım, canı iyi basarım.
Tamam, silah önemli değil ya.
İstiyorsanız alayım. Richmond 870 var, iş görürse.
Allah Allah arkadaş.
Dediğim gibi kafana göre hiç bir şey yapma.
Şunu muteleyin ya.
Ya Yasin Kara Fatma'na başlayacağım şimdi senin ha.
Trollüyorum şunu şu anda.
Ne güzel Moşigel vardı.
You were moved. You